Yeniçağ T V'ye hoş geldiniz. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Cumhur İttifakı'na katılmayacağını, partisinin adayı olacağını açıkladı. Cumhur İttifakı daha önce Hüdapar'ın desteğini almış, şimdi de Yeniden Refah Partisi'ni ittifaka dahil etmek istiyordu ama olmadı. Peki Erbakan ilerleyen süreçte Erdoğan lehine adaylıktan çekilir mi? Seçim ikinci tura kalırsa ittifaka katılıp destek verir mi? Erbakan'ın açıklaması muhafazakar mahallede nasıl yankılandı? Detayları konuşmak üzere gazeteci yazar Sayın Abdurrahman Dilipak ile birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Dilipak.
Hoş bulduk efendim.
Sayın Dilipak, Cumhur İttifakı Hüdapar'dan sonra Yeniden Refah Partisi'nin de desteğini istedi ancak olmadı. Erbakan'ın dün yaptığı, Fatih Erbakan'ın dün yaptığı açıklamaları siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Muhafazakar mahallede nasıl karşılık görür bu açıklama?
Aslında her iki partiyle olan diyalog sürecinde bir takım başından beri sorunlar yaşanıyor. Yani bu tür ittifaklar kurulacaksa aslında daha arka planda her iki tarafla teması olan birilerinin arabuluculuk yap- yapması gerekir. Hani bir şirket ortaklığı için bile bu gerekli. Asıl sorumlular bir anda ortaya çıkmaz. Arkada eğer bu mümkünse pürüzleri görüşmek üzere ikinci grup teknik, daha sonra da imza atmak üzere bütün bu uluslararası ilişkilerde de böyledir. Arka kapı diplomasisi denilen bir diplomasi devreye girer ve bunun getirisi ve götürüsünün hesaplanması gerekirdi. Yani Hüdapar konusunda tartışmalar birden başladı. Bu hem AK Parti için öbür taraftan H D P ile olan diyaloğu meşrulaştırmak için bak sen de yapıyorsun, hem zaten geçmişte de yapmıştın gibi. Ben Doğu Anadolu bölgesindeki Akil Adamlar Heyeti'ndeydim. Bunların hepsi bir anda gündeme geliyor. Aynı şekilde Hüdapar için de bu yıpratıcı olabilir. Yani siyasette her zaman iki artı iki dört etmez. Bazen altı eder sinerjik bir güce, bazen de üç buçuk bile etmez. Yani eksi verir. Bana kalırsa her iki süreçte her iki taraf, taraflar açısından yanlış başlatıldı. Mesela Erbakan örneğine bakacak olursak otuz maddelik bir liste. Bunu baştan açıklamak yerine o ön görüşmede ki onda partili biri olmaması gerekirdi. Yani partili olabilir de parti üyesi, partide görevi olan birisi olmasın ki daha rahat konuşulsun her şey. Taraflara e, endişeler ve beklentiler izah edilsin diye. Şimdi e, Yeniden Refah Partisi'nin aslında marka değeri e, sosyolojik e, büyüklüğünden daha büyük.
E, özgül ağırlığı daha yüksek. E, bu bir imajı da beraberinde getiriyor. Muhafazakar milli görüş geleneğinin, e, yani Erbakan lobisinin tercihi olarak kendini hissettirecektir. Ve bunların da kendi alameti farikaları vardı. otuz madde halinde bunu sıraladılar. Bu kapalı kapılar arkasında o arabulucularla görüşürken dile getirilebilirdi ama baştan bunu açıklayınca aslında Erbakan'ın katılmaması sonuç olarak bu otuz şarta AK Parti'nin hayır dediği anlamına geliyor ki bu da kendi geleneksel tabanına karşı, geleneksel tabanı Erbakan, Erdoğan iyi de etrafındakiler onu yanlış kanalize ediyor havası vardı. Şimdi bu o otuz şarta karşı AK Parti'nin isteksiz olduğu şeklinde bir sonuç doğurdu. Yani katılımının nasıl sinerjik etkisi olacaksa katılım dışı kalmasının, ayrılmasının aynı şekilde eksi bir etkisi olacak. Hele hele bu arada iki olay yaşandı. Zengin olayı ve Aile Bakanı'nın açıklamaları.
Özlem Zengin'den bahsediyorsunuz.
Yani bu, evet, bunun tartışılamayacağı şeklinde bir kırmızı çizgi söylenmesi aslında AK Parti tabanındaki bir takım liberallerin e, bu yeniden e, Refah Partisi ile ittifaka karşı olduğu şeklinde de yorumlandı.
Hı hı.
E, e, Cübbeli Ahmet'in de e, öte yandan e, Hüdapar'la e, ilgili açıklaması e, aslında bu iki yeni katılımı o geleneksel tabanın istemediği şeklinde yorumlandı. Yani bir yandan e, M H P ile bir yandan Hüdapar'la e, ittifakın içeride de bir takım başka sorunlara yol açtığı görülüyor. Dolayısıyla her iki konuda da acele edildi ve şu anda da hem Hüdapar e, sahada çok rahat hareket etmeyecek hem kendi açısından hem AK Parti. AK Parti içindeki bir takım tırnak içindeki marka, liberal marka isimler de ne kadar çok konuşurlarsa muhafazakar taban o kadar e, kaçacak. Yani öyle bir ayrışma noktasına geldik ki zaten bir deprem felaketi yaşanmıştı. Arkasından e, AFAD ve Kızılay tartışmaları, arkasından böyle bir durum e, AK Parti açısından çok ciddi bir sorun. Bakın benim hakkımda açılan dava da aslında aynı benzer bir olay. Birileri benim temsil ettiğim e, fikriyata karşı parti içinde direnç oluşturmak istemişti. Ve seksen bir ili birden, seksen ili bir il katılmamıştı. E, e, mobilize edebildiler. Ve bu lobinin içerisinde Erdoğan'ın ailesinin de olduğu bir de kadem faktörü var. Ve ilginç bir şekilde kadınlar üzerinden bir siyaset, kadınların taraf oldukları bir siyasi ayrışma süreci yaşanıyor. Bu Cumhurbaşkanı adayları içerisinde dikkat ettiniz mi? Bir tane kadın aday var. Şu anda dokuz aday var.
Yani sadece Kılıçdaroğlu ve Erdoğan değil, bu dokuzun içinde tabii Erbakan da var. Kaç tane parti lideri var? Ahmet Özal da var, Doğu Perinçek de var, Sinan Oğan da var.
Hı hı.
Yani herkes var, Muharrem İnce de var. Bunların hepsinin yüzde bir, ortalama yüzde birini alsanız ki Ahmet Özal'ı destekleyen yedi parti var. Yedi partinin sıfır onda bir oy aldığını düşünseniz yine yüzde bir eder ve yüzde yedilik bir bu, çünkü dokuz aday gözüküyor şu anda. Tek hanım aday Handan, Handan Yalçıner. Erkan Türk'ten ve Erbakan aslında Global Reset'e karşı grubu oluşturuyorlar. Şu anda Cumhurbaşkanlığında e, üç ayrı grup <laughs> oluşmuş durumda. E, Er, Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve ötekiler.
Hı.
Ötekiler de kendi içinde üç ayrı gruba <laughs> ayrılıyorlar. Yani e, yemede yanında yat, Anadolu'da bir tabir var, aşurede daha karmaşık oldu. Ben çok da bunun e, tatlı olacağını sanmıyorum. E, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına girerken evet, e, çok karmaşık bir siyasi bir tablo var.
Evet. Peki Sayın Sayın Dilipak, Sayın Dil Ee, Sayın Dilipak, e, acaba Erbakan Erdoğan'dan milli görüş gömleğini çıkarmanın intikamını mı aldı bu kritik süreçte ittifaka katılmayarak? Nasıl değerlendirirsiniz?
Yok, ben o şekilde olduğunu zannetmiyorum.
Bu yoruma katılır mısınız?
Zaten bakın, Milli Nizam, benim tek üyesi olduğum parti Milli Nizam Partisi'ydi. O da bin dokuz yüz yetmiş öncesiydi. Biliyorsunuz on iki Mart'ta kapatıldı. Onda Gençlik Teşkilatı'ndaydım zaten ben de. Genç biriydim. Şimdi Milli Nizam Partisi'nden sonra M S P kuruldu ve M S P C H P ile bir işbirliği, bir politik işbirliği yaptı. Yani e, o zamanki C H P M S P koalisyonu. İki farklı ve çok radikal kabul edilen uçlar bir, bir arada masaya oturmuşlardı. Böyle bir background var. Daha işin başında, daha M S P kurulur kurulmaz. Arkasından da birinci M C, ikinci M C süreçleri yaşandı. Yani sağla da bir bundan genetik e, yapısında bu sağ sol ayrışma ve uzlaşma var. Daha başlangıçta. Arkasından bakıyoruz, seksen sonrası Refah Partisi ortaya çıkıyor. Ee, arkasından Fazilet Partisi, arkasından Saadet Partisi kuruluyor. Ve oradan bir Has Parti, bugünkü Numan Kurtulmuş'un. Numan Kurtulmuş tekrar nereye gidiyor? AK Parti'ye gidiyor. Şu anda da Genel Başkan Yardımcısı konumunda.
Hı hı.
Şimdi bir yeniden Refah Partisi oluştu. Bütün Türkiye'yi buluşturalım derken aslında e, bu gelenekten gelen, o gömlek giyme çıkartmanın ötesinde yedi parti var. Ve bu arada C H P ayrıca bir başka açılım yaptı. Yani bu C H P M S P koalisyonuyla kalmadı. Mesela Mehmet Bekaroğlu, radikal söylemleriyle tanınan bir kişi C H P'de siyaset yapıyor.
Hı hı.
Yaşar Nuri, profesör ilahiyatçı.
Bu da başka bir yorum olarak katıldı. Üsküdar müftüsü vardı mesela, milletvekilliği yaptı orada. Şimdi orada değil tabii ama Abdüllatif Şener var mesela. Abdüllatif Şener de aslında e, Yurt Partisi e, diye bir parti kurdu. E, yani onun da bir partisi var ama kimse onu pek fazla, yirmi beş Mayıs iki bin dokuzda kurulmuş, o daha sonra e, kapanmış. E, mesela Abdüllatif Şener de C H P ile yakın ilişkiler kurdu. Dolayısıyla bu damarlar aslında aktif. Hani fay hatlarının aktif oluşu gibi sağla da solla da bu mesela e, C H P M S P koalisyonundan sonra kurulan e, bir parti var, e, ittifak var. O ittifakta M H P ile yine yani birinci M C, ikinci M C dediğimiz yapıda e, o zamanki Milli Selamet Partisi'nin M H P ile de ittifak içinde olduğunu görüyoruz. Şimdi uyuyan fay hatları uyanıyor ve herkes birbirini e, bugünkü politikasıyla suçlarken kendi arkasına dönüp bakmıyor. Arka bahçemizde bu tür e, ittifaklar kurulmuş, dağılmış ve bu da iktidar e, ilişkisini Müslümanların aslında oldukça dejenere eden bir süreç. Çünkü siyasi, reel politik ve pragmatizm e, her şeyi alt üst etti. O ilkeselliği e, bozarak daha pragmatik, daha rasyonalist, yani o ilkeler, inanç dünyası, manevi sorumluluk falan değil, pragmatik, e, ulusal çıkar diyor kimisi. O, o bunun üzerine örttükleri şar, şal. Aslında ulusal çıkar benim çıkarlarımdır. Çünkü ben kurtarabilirim vatanı.
Hı.
Bu vatan benim. E, yani onu kutsamak için üzerine bir ulusal çıkar şalı örtüyorsunuz. C H P için de böyle. Yani bunlar ilkesel tutumlar değil, e, pragmatizmin oportunizme dönüştüğü bir noktadayız. Çünkü kimse ilkeleri konuşmuyor. Öte yandan bakıyorsunuz hepsi Avrupa Birliği, hepsi e, Amerika'dan gelecek e, bir takım e, ekonomik mali, mali destekler ya da politik desteklere dayalı politikalar izliyorlar. Yani İstanbul Sözleşmesi'nde M H P ile H D P, AK Parti ile C H P yan yanaydı. Hiç itiraz oldu mu? Bu kadar hızlı, bu kadar kapsamlı bir yasa bu kadar hızlı nasıl geçti? Aslında bunların kendi aralarında kamp mücadelesi olduğu gözüküyor. Ve bunun da şu anda gelinen noktada böyle bir manzarayla karşı karşıyayız.
Hı.
Doğrusu ben e, Bu saatten sonra ne olacağından çok emin değilim. Ha demin söyle, Türkiye Partisi'ydi Abdüllatif Şener'in, Halkın Sesi Partisi'ydi Numan Kurtulmuş'un. Şu ana kadar
Evet, Yurt Partisi'nde Saadet, Sayın Saadettin Tantan kurmuştu.
evet, yani bu on tane parti var milli görüş geleneğinden geldiğini söyleyen e, ve hiç kimse bu geçmişte yaşanan ayrışma ve uzlaşmaları nedense tabii medyası da kalmadı ki bunları analiz etsin. Ya arkadaşlar bak biz böyle de yapmıştık. Sonra şundan pişman olmuştuk. Şu konuda da aslında memleket kazanmıştı. Bana kalırsa C H P M S P koalisyonu bunların en saf, her iki taraf açısından da pragmatik bir temeli olmakla birlikte Demirel iktidarı olmasın diye e, Erbakan'a, o zaman Süleyman Arif Emre'ydi tabii, o partinin kurucusu. Orada bir uzlaşma gerçekleştirildi. Bu hem Türkiye için hem sağ ve sol kanat dedikleri kanatların o çatışma kültüründen, tırnak içinde kültür ben <laughs> negatif anlamda kullanırım, çatışma kültürü dedikleri bir kültürden ayrılmaları açısından birbirleriyle insani bir diyalog, ortak geleceğimiz için birlikte bazı şeylere karar almak, farklılıklarımıza rağmen barış içinde bir arada ira- yaşama iradesini ortaya koymak açısından önemliydi diye düşünüyorum. Ama daha sonrası e, maalesef bu ilke kayboldu.
Peki Fa- Peki Fatih Erbakan tepki görür mü muhafazakar mahalleden? E, neden ittifaka katılmadın, neden oyları böldün tepkisiyle karşılaşır mı? Ya da aksine e, yeni e, yeni e, seçim e, se, seçmenin tercihi Erbakan mı olur?
AK Parti içerisinde hiyerarşide görev alan ya da ekonomik anlamda e, çıkar sağlayan ya da bürokratik anlamda e, kadroda yer alanlar e, bunu bir e, hatta ihanetle suçlayabilirler. Ama AK Parti içinde olup da gidişattan e, memnun olmayanlar ama gidelim de C H P'ye mi oy verelim diyenler, e, hayır, e, burada aslında o, bu ilkelere sahip çıkmamız gerekirdi. otuz maddeye e, biz yanlışlarımızdan dönmemiz gerekirdi diyen kanatsa Yeniden Refah Partisi'ne gider. Ama bu AK Parti e, Yeniden Refah Partisi arasındaki politik e, gerilimi artıracak olan bir faktördür, unsurdur.
Peki ilerleyen e, süreçte Erbakan Erdoğan lehine adaylıktan çekilir mi ya da ikinci turda Erdoğan'ı destekler mi? Siz ne düşünürsünüz bu konuda? Ve son sorum da e, sizce bu seçim nasıl sonuçlanır? Önce Erbakan Erdoğan adaylıktan çekilme ihtimallerini değerlendirir misiniz?
Şu aşamada
Ve ardından da seçim sonrası için.
Görüşünüzü merak ettim.
Şu aşamada ben Erbakan'ın geri çekileceğini zannetmiyorum. Çünkü o zaman kendini inkar etmiş olacak. Düşünseydin, yani hiç olmazsa Cumhurbaşkanlığında destekliyoruz ama biz milletvekilliğinde bağımsız hareket ediyoruz diyebilirdiniz. Yani bunu demesi için kırk tane soru sorulur arkasından. Yani otuz iki unutulur. Suali mukadderler gündeme gelir. Ki acaba şimdi milletvekilliği sayısında mı anlaşamadılar polemiği ortaya çıkıyor. Tekrar geri dönüş yaparsa bana kalırsa bunun bir her iki taraf için de bir anlamı olmayacak. Hatta Erbakan için kendi kararlarında bir zafiyet olarak görülecektir. Yani kendi içinde sorun oluşturabilir. İkincisi, seçim sonuçları ne olabilir? Ben hala bu şartlarda bir seçimin çok mantıklı olmadığını düşünüyorum.
Neden?
Yani en azından deprem bölgelerinde ve hala deprem devam ederken doğru düzgün hala <laughs> elli binlerde bir ölüm açıklanıyor.
Maalesef.
Yani bu rakamların hiçbir inandırıcılığı yok. Onu birkaç üç beşle çarpmanız gerekir o rakamın. Yani onun için ben bu şartlarda bir seçimin, seçmen belli değil. İllerin, o insanlar bir daha o şehre dönmeyecekler. Oradan ayrıldılar. Ailelerinin yanına gitti herkes ve kendilerine yeni hayat alanları, yaşama alanları arıyorlar. Dönecekler elbet bir gün ama bu bugünden yarına değil.
Hı hı.
O evlerin yapılıp teslim edilmesi, onların tekrar oraya dönmesi çok kolay olmayacak. Ne kaç milletvekili çıkartacağı belli bu illerin, ne seçmen sayısı belli. Yani Erbakan'ın seçildiği seçimde e, Siirt'te bir milletvekili yemin ettikten sonra milletvekilliği iptal edildi. Bir milletvekili de istifa etti ve seçim yenilendi. Baykal da buna itiraz etmedi. Tayyip Erdoğan bu şekilde meclise girdirildi. Bunu Tayyip Erdoğan'a şiir okudu diye yasak getirenler de e, o günkü politik pragmatizmle buna destek verdiler. Bugün seçmen sayısı da belli. Sadece milletvekili sayısı değil ve bu durumda olan ondan fazla il var. Böyle bir seçim e, çok da bana mantıklı gelmiyor.
Evet.
Ama bu seçim yapılabilir. Yapılınca sonuçları çok ciddi tartışmalara sebep olacak. Ve ben bu seçim sonuçlarının on beş günde de, çünkü itiraz olduğunda seçim sonuçlarına tekrar sayımın biz gördük ki öyle hemen bir haftada da sonuca ulaşılmıyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun ilçelere itiraz, illere itiraz, Ve ben bunun ikinci turunun nasıl yapılacağını <laughs> çok e, tabii merak ediyorum. E, onun da e, altını çizmek gerek. İkinci tur yapıldığında ortaya çıkan süreçte e, meclisteki çoğunlukla e, Cumhurbaşkanlığındaki e, eğer birbiriyle paralel değilse bu da ayrı bir sorun olacak. Çünkü hemen bütçe çıkartılması gerekiyor. E, meclis bütçeyi onaylaması geçen seneki rakamlar üzerinden yeni bir bütçeyle bugünkü enflasyon rakamlarıyla bunu götürmek mümkün değil. E, yeni meclis eğer arkası arkasına e, bakanlıklara, Cumhurbaşkanlığına e, değişik konularda araştırma önergeleri gönderecek olursa ciddi bir kriz yaşanır. Bu seçim bitmeyecek. Yani böyle bir bu kadar pahalı dünyada ve defolu bir demokrasiye başka hangi ülkeler, hadi, diktatörlük vardır, adı bellidir. Demokrasi demezsiniz ama <laughs> Mart ayında e, tekrar yerel yönetim seçimleri var ve bu seçimin zehirli bulutları bugünkü seçmenin zihnini de bulandıracak. Ondan sonra çıkacak belki yeniden Türkiye genel seçimlere gidebilir o tarihte. Yani olmaması gereken şeyler ama e, ben e, iktidarıyla, muhalefetiyle salim bir akıl görmüyorum. Sonuçta kim kazanırsa kazansın, kaybeden ben olacağım.
Çok teşekkür ederiz bu değerli yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ T V izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Abdurrahman Dilipak. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Sevgili seyircilerimiz, bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.